Sancaktepe'de korkunç bir olay yaşandı. on altı yaşındaki lise öğrencisi Mattia Ahmet Minguzzi'nin katillerini eleştiren bir yorum yaptı bir genç ama bu yaptığına pişman edildi. Çünkü katillerin arkadaşları olduğunu söyleyen yedi kişilik grup o gence tehdit etti, sonra da feci şekilde darp etti. Olayın ardından o yedi saldırgan tutuklandı.
Yüzüme bakıyor.
Ailesini ölümle tehdit ettiler, mezarına saldırdılar. Şimdi de Minguzzi'nin katillerini eleştiren on altı yaşındaki çocuğu darp ettiler. on beş yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi, Kadıköy'de yaşlı iki kişinin tekmeli bıçaklı saldırısı sonrası hayatını kaybetmişti. Duruşmaya günler kala katil zanlılarının arkadaşları sanal medyadan aileyi ölümle tehdit etti. Duruşma günü de Minguzzi'nin mezarı saldırıya uğradı. Tüm bunların şokunu atlatmadan Sancaktepe'de de kan donduran bir olay yaşandı. on altı yaşındaki lise öğrencisi sanal medyada geziniyordu. Karşısına Ahmet Minguzzi ile ilgili bir paylaşım çıktı. O da altına Minguzzi'nin katil zanlısıyla ilgili bir yorum yaptı. Yorumda Minguzzi'nin katil zanlısını kınadı. O yorumu gören ve reşit olmayan bir grupta o liseli on altı yaşındaki çocuğun telefon numarasına ulaştı. Katil zanlısının arkadaşları olduğunu söyleyen o grup on altı yaşındaki lise öğrencisini evinin yakınındaki bu çocuk parkına çağırdı. Parka gelince de yedi kişilik grubun saldırısına uğradı.
on kişi de parka getirmişlerdi. Çağırmışlar, dövmüşler.
Feci şekilde darp edilen o genç ailesiyle birlikte emniyete gidip şikayetçi oldu. Emniyet saldırganların kimliğini tespit etti. Gözaltına alınan grup adliyeye sevk edildi. Sorgusunun ardından da yedisi de tutuklandı.